Sınıf yönetimi, her eğitimcinin başarısının tam kalbinde yer alan o kritik beceri. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün o eski geleneksel yöntemleri bir kenara bırakıp her öğretmenin elinin altında olması gereken modern bir alet çantasını birlikte açacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İşe en temelden, yani zihniyet değişimini anlayarak başlayalım. Bakın, sol tarafta gördüğümüz geleneksel disiplin anlayışı vardı. Hani kontrol ve itaate dayanan, öğretmenin merkezde olduğu o sistem. Şimdi ise sağ tarafa, yani yönetim felsefesine geçiyoruz. Burada artık odak noktası tamamen öğrenci. Yani amacımız sadece sessiz bir sınıf yaratmak değil, her bir öğrencinin potansiyelini sonuna kadar kullanabileceği verimli bir öğrenme ortamı inşa etmek. İyi yönetilen bir sınıfın temeli sağlam ve net beklentilerle atılır. İşte alet çantamızdan çıkaracağımız ilk alet de tam olarak bu, kuralları belirleme sanatı. Peki, etkili kuralları nasıl oluşturacağız? İşte size altın değerinde birkaç adım. Kuralları ilk günden koyun, sayısını az ve öz tutun ve mutlaka pozitif bir dil kullanın. Mesela koridorda koşma demek yerine koridorda yürüyelim arkadaşlar demek gibi. Çok daha yapıcı değil mi? Ama belki de en kritik adım sonuncusu. Öğrencileri bu sürece dahil etmek. Neden mi? Cevabı bir sonraki slaytta. Recep Atıcan'ın bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Öğrencileri kural belirleme sürecine dahil etmek sadece şirin bir taktik değil. Bu, onlara sorumluluk ve sahiplenme duygusu aşılayan temel bir ilke. Çünkü insanlar kendi koydukları kurallara çok daha kolay uyarlar. Tamam, temeli attı, kurallarımız harika. Peki bir öğrenci o sınırları test ettiğinde ne yapacağız? İşte burada alet çantamızın ikinci bölümü devreye giriyor. Etkili iletişim sanatı. Bir kural ihlaliyle karşılaştığımızda tepkilerimiz asla rastgele olmamalı. Profesyonel bir yaklaşım, burada gördüğümüz gibi, kademeli bir sıra izler. Mesela ilk adım, dikkat çekmeye yönelik küçücük bir davranışı görmezden gelmek olabilir. Çünkü bazen en iyi müdahale, hiç müdahale etmemektir. Baktınız devam ediyor, o zaman basit bir göz teması genellikle yeterli olacaktır. Buradaki temel prensip şu, dersin akışını bozmadan en az müdahaleyle maksimum etkiyi yaratmak. Şimdi teoriyi bir kenara bırakıp işin en heyecanlı kısmına, yani pratiğe geçiyoruz. Bu ilkeleri hepimizin sınıfında karşılaştığı o beş zorlu öğrenci tipine karşı nasıl kullanacağımızı göreceğiz. İlk karakterimiz geveze. Ama öğretmenim, biz sadece ödev hakkında konuşuyorduk. Bu mazereti duymayan yoktur aramızda. Buradaki sır bu mazeret tuzağına düşmemek. Onların bahanelerini tartışmak yerine sakince ve net bir şekilde asıl davranışa odaklanın. Arkadaşlar, teşekkürler. Şimdi önümüze dönelim lütfen. Böylece tartışmayı daha başlamadan bitirir, kontrolü elinizde tutarsınız. Ve sırada yapışkan öğrencimiz var. Hani sürekli onay ve ilgiye ihtiyaç duyan.
Aslında ona her seferinde yardım ederek farkında olmadan bağımlılığını artırıyoruz. Buradaki strateji, onun bağımsızlık kaslarını güçlendirmek. Her sorusuna anında atlamak yerine bir el işaretiyle beklemesini istemek ya da önce üç arkadaşına sor kuralını uygulamak zamanla kendi sorunlarını çözme becerisi kazanmasını sağlar. Pasif bir direniş gösteren boykotçuyla karşılaştığınızda en etkili yöntem güç savaşına girmek değil, ona bir seçenek sunmaktır. Bak, bunu şimdi yapabilirsin ya da teneffüste bitirirsin, seçim senin diyerek kontrolü ona verirsiniz ama sınırları siz belirlersiniz. Bu hem bir güç mücadelesini önler hem de sorumluluğu öğrenciye devreder. Tartışmacı sizi kendi oyun alanına, yani sonu gelmez bir münakaşaya çekmeye çalışır. Bu oyunu kazanmanın tek yolu oynamamaktır. Asıl soruna odaklanın, mesela yerinde olmaması ve belki haklısın ama şimdi yerine oturmanı istiyorum diyerek konuyu kapatın. İkincil tartışmaları da dersten sonraya erteleyin. Son olarak saygısızlığını sözleriyle değil de tavırlarıyla gösteren somurtkan. Onu sınıfın önünde utandırmak işleri daha da kötüleştirir. En etkili yöntem dersten sonra özel olarak konuşmaktır. Yaptığı davranışı, o göz devirmeyi, ses tonunu ona sakince yansıtarak dışarıdan nasıl algılandığını anlamasına yardımcı olabilir ve konuşmayı karşılıklı saygı üzerine kurabilirsiniz. Peki, tüm bu aletlerin, bu stratejilerin nihai amacı ne? Sadece sorunları çözüp sınıfı susturmak mı? Hayır, tabii ki değil. Asıl amaç, her öğrencinin bireysel ihtiyaçlarına cevap veren, gerçekten modern ve etkili bir öğrenme alanı yaratmak. İşte bu tablo aslında anlattığımız her şeyin nedenini gözler önüne seriyor. Bakın, geleneksel modelde bir sorun olarak görülen öğrenci farklılıkları, modern yaklaşımda bizim en büyük zenginliğimiz. Bu yeni yaklaşımda öğretmen sahnede tek başına konuşan bir bilgi dağıtıcısı değil, bir öğrenme orkestrasının şefi gibidir. Öğrenci ise pasif bir dinleyici olmaktan çıkıp kendi öğrenme yolculuğunun aktif bir kaptanı olur. İşte tüm bu alet çantasının bizi ulaştırmak istediği yer tam olarak burası. Unutmayın, bu alet çantası sadece sınıfınızda düzeni sağlamak için değil. Asıl amacı her bir öğrencinin içindeki o eşsiz potansiyeli açığa çıkaracak bir ortam yaratmaktır. Çünkü eğitim herkese aynı gömleği giydirme sanatı değil, herkesin kendi yeteneklerine göre parlamasına olanak tanıma sanatıdır. Şimdi asıl soru şu. Siz sınıfınızdaki o muazzam potansiyeli ortaya çıkarmak için yarın hangi aleti kullanacaksınız?